Bu karşılaşmanın gollerini yirmi dört bülteninde izleyebilirsiniz. Ve devam edelim. Türkiye'nin yaşadığı en büyük acılardan biri olan Marmara depreminin üzerinden on bir yıl geçti. Özellikle büyük bir deprem beklenen İstanbul'da her yıl daha da artan düzeyde hazırlık çalışmaları sürüyor. Deprem senaryoları içinde en kötü ihtimali öngörenler de var. Bunlardan biri de uzun süredir tartışma konusu olan kıyı şeridinde oluşması muhtemel tsunami.
İstanbul'u bekleyen en kötü deprem senaryosuna göre deniz altındaki heyelanların hareketine bağlı olarak kıyılarda yaklaşık beş buçuk metre yüksekliğinde dalgalar oluşacak. Kadıköy-Tuzla arasındaki on kilometrelik kıyı bandında oluşması beklenen dalgaların sahilden en fazla yüz elli metre içeriye kadar girebileceği hesaplanıyor. Tabii tüm bunlar senaryo. Uzmanlar tsunami tanımına temkinli yaklaşıyor.
Şunu öngörebiliriz belki, mutlaka dalga etkisi olacaktır ama tsunami adlandırması doğru olabilir mi? Bunu bilimsel çevrede değerlendirmek gerekir.
Uzmanlara göre yapıların sahil bandından oluşu değil, depreme ne kadar dayanıklı olduğu önemli.
Tsunami tehlikesi başta olmak üzere yapı stokunun kendisinin deprem problemiyle baş başa olması da başka bir sorun olarak sahil bantları yaşayacak.
Büyükşehir Belediyesi sadece deprem ve tsunami tehlike haritaları için elli iki milyon lira kaynak kullandı. Tüm deprem hazırlığı içinse bir milyar lirayı aşan harcama yapıldı. Çalışmalar içinde en önemlisi hiç kuşkusuz binaların dönüşümü. Bu alanda sorumluluk da Türkiye'nin en büyük konut üreticisi konumundaki TOKİ'de.
Biz İstanbul'da şu ana kadar yüz bin konut yaptık. Bu yüz bin konutun esas özel, birinci özelliği Türk, İstanbul'da insanlarımızı depremsellikten kurtarmaktır.
Tüm iyi ve kötü senaryolar tek bir şeyi değiştirmiyor. İnsana en büyük zararı depremin değil, dayanıksız yapıların vereceği gerçeğini.